Oho, mavi tüllü geyik. Hoş geldin. Gerçi dün akşam yeşil ifteri otlu geyiktin ama...
Tahir, dün geceki rezilliği unutabilir misin acaba?
Vallahi o iş biraz zor.
Ben aslında senden bir şey isteyecektim.
Beni gönder diyeceksin. Olmaz. Önce o alçı çıkacak.
Yok, yani onu her zaman istiyorum ama ben senden başka bir şey isteyecektim.
Ne isteyecektin söyle bakalım.
Yiğit'i gemiye götüreceğim diye söz vermişsin. Başımın etini yedi.
Hay Allah. Bugün ev nöbeti bende. Olur da Vedat evi basarsa diye. Yarın gitsek.
O yüzden mi tabancayı?
Sadece önlem.
Vedat'tan korkmamıza gerek yok.
Sana bu sabah ne oldu? Geldiğin andan beri Vedat'tan ödün kopuyordu. Şimdi birden korkmaya gerek yok mu?
Vedat dün gece içeri alındı.
Ne? Nasıl? Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben şikayet ettim.
Sen? Ne ara ettin kız onu?
Dün sen hastaneden gidince size ne olacağı belli değildi. Ben de doktora şeyleri gösterdim. Şeyleri.
İzleri.
Hı hı. Doktor da darp raporu verdi. Oradan da avukata geçtik.
Acıyor mu? Sırtın acıyor mu?
Hı hı. Yani çok uzun zaman oldu. İzleri kaldı ama acısı kalmadı.
Onlar olmadan önce yetişebilseydim keşke. Darp raporu aldınız, avukata gittiniz. Sonra?
Bir tane emicem'in bir tane kızı, nasılsın?
Oo, bir tanecik emicamın bir tane kızı. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Bu nefes.
Merhaba, ben Esma. Çok memnun oldum.
Ben de. Asiye ablam kuzenim avukat deyince çok sevindim.
Hadi geçin oturun.
Gel canım geç.
Asiye ablam telefonda durumunuzu anlattı. Darp raporunu getirdiniz mi?
Ha, getirdik.
İşe yarar mı?
Hem parmağınızı kırmış hem de sırtınızda izler var. Şimdilik bunlar içeri attırmaya da uzaklaştırma emri çıkarmaya da yeter.
Sonra
Sonra dava açacağız. Burada da insanlara saldırmış. Çok sayıda müşteki ve tanık var. Merak etmeyin, mahkum ettiririz.
ne kadar ceza alır?
Size 8 sene boyunca işkence etmiş. Şiddet. Hele bir de kadına şiddet. Bu cezasız kalmaz. Kalmamalı. Merak etmeyin. İnanın bana, alabileceği en ağır cezayı alması için uğraşacağım.
Ondan sonra savcılığa gittik işte, şikayet ettik.
Esma iyidir. Cevval kızdır. Bizim şirketin bazı işlerini o yapar.
Abin kızmaz mı?
Kızsa da Esma sallamaz. Yalnız
Yalnız
madem bu kadar kolaydı bunca senedir, 8 senedir sen neden şikayet etmedin?
Vedat eğer şikayet edersem beni öldüreceğini söyledi. Ben ölürsem Yiğit ortada kalır. Onlara kalır diye korktum.
Şimdi ne değişti?
Şimdi sen bizim için canını hiçe saydın Tahir. O yüzden bana bir şey olursa denizden gelen kaplanın oğluma bakacağını biliyorum.
Ah başladın saçmalamaya yine. Sana bir şey olmayacak. Ve oğluna sen ikimiz... Yani sen oğluna bakarken ben sizi koruyacağım. Akıl komadın adamda ha.
Evet Tahir, sende kafa falan kalmadı. Alçı çıkar çıkmaz biz gideceğiz. Bak.
Tamam ula anladık anladık.
Bak Tahir sonra...
Nefes. Haydi git çocuğu hazırla gemiye gidelim. Sabahtan beri riv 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 haydi.